Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben Kayseri Otoelektrik İsmail Erdoğan. Bugünkü aracımız Ford Escort. Aracımız yolda giderken kendiliğinden istop etme yapmış. Sigorta tablası arızalı. Gördüğünüz gibi buradan kabloyla atlama yapılmış. Ayrıyeten de kontak termiğinin girdiği soket yanmış. Birazdan içini açıp bakacağız. LED'i yak oğlum. Şuraya bas Cemal. Ford Escort sigorta tablası. Bunların kronik rahatsızlığı, sigorta tablasının arızalanması. Tam netleyemedik.